Mutlu akşamlar efendim, hoş geldiniz. Mutlu Ulusoy ben. Saatler 20'yi gösteriyor. 10 numara çekiliş heyecanını canlı yayında şans merkezimizde yaşayacağız. Ancak öncesinde bir bilgilendirme, şahane bir hatırlatma yapmak isterim. Evet, en çok hayal kurduğumuz aydayız ve hepinizin çok iyi bildiği üzere Milli Piyango demek, yılbaşı demek, yılbaşı demek, Milli Piyango demek ve büyük ikramiye yılbaşı biletlerinde tam 100 milyon TL olacak. Biletleriniz size en yakın bayinizde, marketlerde, millipiyangoonline.com'da. Evet, 10 numara çekiliş heyecanıyla devam edebiliriz. Bizler çekilişlerimizi Milli Piyango heyetimiz ve noterimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri de şans merkezimizde bizimle birlikteler, takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Evet, çekilişimizle ilgili bilgilendirmeleri sizlere aktaracağım. Az sonra 10 numarada büyük ikramiyeyi de açıklayacağım ancak öncesinde Milli Piyango yetkilimize ve noterimize sormak isterim. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Evet, makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilmiş son teknoloji makinelerdir ve canlı yayınımız öncesinde Milli Piyango yetkilimiz ve noterimiz tarafından makinemiz ve toplarımız kontrol edildi. Şu anda şans merkezimizde çekilişe hazır durumdalar. 10 numara heyecanında büyük ikramiye 715.401 TL olacak efendim. 22 şanslı numarayı canlı yayında makinemiz sizler için belirleyecek ve çekilişin tüm ayrıntıları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekilişimiz başlasın. Evet, 10 numara heyecanında makinemizin içinde an itibariyle kürenin içinde 80 top var. 22 şanslı numarayı makinemiz sizler için belirleyecek. Makinemiz toplarını karıştırmaya başladı bile. Çekilişin tüm ayrıntıları adımlarıyla ekranlarınıza yansıyacak. Saatler 20.02 oldu. Ve çekilen şanslı numaraların takibini de sizler ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz.
10 numara heyecanında bu akşam ilk şanslı numara 70. 70 makinemizin sizler için belirlediği ilk şanslı numara oldu. 715.401 TL. 10 numarada büyük ikramiye. 47, 23, dördüncü şanslı numara 50, 39, beşinci şanslı numara makinemiz tarafından belirlenen 39 oldu. Şimdi sıra 6.da 5, 715.401 TL. 10 numarada büyük ikramiye. 25. Her pazartesi ve cuma saat 20'de olduğu gibi şu anda da saatler 20.04 oldu bile. 10 numara çekilişi heyecanını canlı yayında şans merkezimizde sizlerle birlikte yaşıyoruz. 6, 715.401 TL büyük ikramiye. 59 ve sıra 10. şanslı numarada. Çekilişin tüm ayrıntıları ekranlarınızda, belirlenen şanslı numaralar da ekranlarınızda ve 42. 42 makinemiz tarafından belirlenen 10. şanslı numara oldu. Sıra 11. şanslı numarada. 7. 10 numarada büyük ikramiye için 10 bilmeniz gerekiyor. 9, 8, 7, 6 bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. 55, 12. şanslı numara oldu. 715.401 TL 10 numarada büyük ikramiye. 71, 4, 32. Evet, saatler 20.06 olmak üzere. 10 numara heyecanı canlı yayında şans merkezimizde devam ediyor. 36, 29 ve 10 numara heyecanında son 5 şanslı numara 715.401 TL büyük ikramiye. 48, 27 ve 10 numara heyecanında son 3 şanslı numara 60, 715.401 TL 10 numarada büyük ikramiye. 14, 21. şanslı numara oldu makinemiz tarafından belirlenen ve bu akşam 10 numara heyecanında 22. şanslı numarada sıra, son şanslı numarada 38. Evet, makinemiz 22 şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen çekilen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktarmak isterim. 4, 5, 6, 7, 14, 23, 25, 27, 29, 32, 36, 38, 39, 42, 47, 48, 50, 55, 59, 60, 70, 71. Evet, 22 şanslı numara makinemiz tarafından 10 numara çekiliş heyecanında canlı yayında bu şekilde belirlendi. Büyük ikramiye 715.401 TL. Şu anda sizler de ekranlarınızda göreceksiniz. Milli Piyango yetkilimiz, noterimiz, onlar da evrakları, tutanakları imzalamakta. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Evet, her pazartesi ve cuma saat 20'de olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde 10 numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Bu akşam için sizlere veda etmiyorum. Çünkü saatler 21.30'u gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanını yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle birlikte yaşayacağız efendim. O dakikalara kadar şans hep yanınızda olsun. Şimdilik hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.